Ateşin Çocukları İnisiyatifi Kürdün intikam yeminidir. Affetmez düşman bilincidir. Engellenemez tarz ve yöntemdir. Yaratıcı, zeka ile hareket eden insan, düşmana darbe vurmanın önünde engel tanımayan kişilerdir. doksanlarda köylerini yaktığınız ve şimdi büyüyen çocuklardır. Amed zindanında vahşetinize maruz kalan direnişçilerin akrabalarıdır. Sokakta, fabrikada, iş yerlerinde çalışan emekçidir. Türk ordusu arasında gizlenmiş, kamufle elbisesi giymiş bazı askerlerdir. Taksi şoförü, orman bekçisi, itfaiye eri, manav, intikam için ant içmiş kadın, erkek, genç ve yaşlıdır. Eli çakmak tutan çocuktur. Kravatlı öğretmen ve öğrencidir. Bazen çoban, yer yer müdür, kimi zaman beyninizin içinde ateş çıkartmak için bekleyen yardımcınızdır. Tutun tutabiliyorsanız. Engelleyin engelleyebiliyorsanız.